Herkese merhaba arkadaşlar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mis gibi lezzetli, yumuşacık dokusuyla ezogelin çorbası yapacağız. Onun ardından ezogelin çorbasının üzeri için kıtır kıtır kruton ekmekler yapacağız.
İlk olarak malzemelerimiz şöyle bir yemek kaşığı salça, biber salçası ve domates salçası karışık. Üzeri için e, limon, bir diş sarımsak, iki yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı pirinç, yarım doğranmış, şöyle küp küp doğranmış soğan, yarım su bardağı mercimek ve bir su bardağı yani bir litre sıcak su. Bu çorbaya tam denk geliyor arkadaşlar. Baharatlarımızı sayayım. dört parça baharatlarımız. Nane, karabiber, tuz, pul biber. Hepsi bir çay kaşığı. Şimdi ben e, ilk olarak bakliyatlarımı yani mercimek, pirinç ve bulgur üçünü yıkayıp ardından malzemelerimize başlayalım.
İlk olarak tenceremizin içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ardından sıvı yağım ısındığında yarım doğramış olduğum küp küp soğanlarımı ekliyorum. Ve pembeleşesiye kadar iyice kavuruyorum. Ardından bir diş doğranmış sarımsağımı ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Soğanlarımız pembeleşip kavrulduktan sonra yıkamış olduğum mercimek, pirinç, bulguru ekliyorum arkadaşlar. Mercimek, bulgur, pirinç bu üç bakliyatımızı iki üç dakika kavurduktan sonra ardından suyu ekleyeceğiz. Tüm bakliyatlarımız tane tane oldu mu kavrulmuş demektir. Kettle'da kaynatmış olduğum bir litre suyumu ekliyorum. Soğuk su da ekleyebilirsiniz. Sıcak su, soğuk su hiç fark etmez. Benim sıcak su eklememdeki maksat çorba işleminin hızlı gerçekleşmesi için. Çorbamız kaynayıp mercimek, pirinç, bulgur pişip kabarasıya kadar yirmi yirmi beş dakika boyunca pişireceğiz.
Gördüğünüz gibi tüm bakliyatlarımız pirinç, mercimek, bulgur hepsi şişmiş. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi haşlanmış. Şimdi çorbamızın ana malzemeleri hazır. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Tavamızın içerisine ilk olarak iki yemek kaşığı tereyağını ekliyorum.
Tereyağım kızdı. Ardından bir yemek kaşığı biber salçası ve domates salçası karışık salçamı ekliyorum. Ardından iyice kavuruyorum. Buradaki en önemli nokta salçamızı çok iyi kavurmak arkadaşlar. Kavurmuş olduğum salçamın içerisine biraz soğuk su ekliyorum. Salçamın ekşiliğini alsın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçamızı yağın içerisinde kavurduk. Şimdi nane, karabiber, pul biber, tuz bir çay kaşığıydı. Hepsini ekliyorum ve karıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi salçamızı bir güzel kavurduk. Şimdi haşlatmış olduğum mercimek, pirinç, bulgur bir kepçe kadar sosumun içerisine ekliyorum. Ve iyice şöyle bir karıştırarak kavuruyorum.
Böyle hazırlamış olduğum sosumu çorbanın içerisine ekliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Çorbamız pürüzsüz bir kıvama gelesiye kadar el blenderından geçireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvama getirdim. Şöyle yoğunluğunu, kıvamını size göstermek istiyorum. Çorbamız için tam bir litre su kullanmıştık. Bir tık daha yoğun olduğu için bir su bardağı kadar tekrar sıcak su ekliyorum. Yani çorbamız için toplam altı su bardağı su kullanmış olduk. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Şimdi tekrar kaynaması için ocağa alıyorum. Şimdi size çorbamın yoğunluğunu gösteriyorum arkadaşlar. Tam kıvamında oldu. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Ocağımın altını kapatıp tenceremin kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Çorbamız dinlenirken biz çorbamızın üzerini için
Çıtır çıtır fırınlanmış baharatlı kruton ekmek yapacağız. Hem çorbalarda servis için hem salatalarda kullanılan kruton, bayatlamış ekmeğinizi israf olmadan değerlendirmiş oluyorsunuz. Kruton çıtır ekmeklerimiz için yapımına geçelim.
İlk olarak bir tane ekmeği ortadan bölüyorum, ikiye ayırıyorum. Size sadece yarım ekmekten göstereceğim ve dilimliyorum.
Dilimlemiş olduğum ekmeklerimizi küçük küpler halinde doğrayalım. Küçük küpler halinde doğradığımız ekmeklerimizi fırın tepsisinin içerisinde alalım. Ardından bir tatlı kaşığı tatlı toz biber ekleyelim. Bir çay kaşığı nane serpiyorum. Her yere gelecek şekilde. Ardından bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir çay kaşığı tuz. Küp küp doğramış olduğum ekmeklerimiz ve baharatlarımız birbiriyle iç içe geçmesi için iyice karıştırarak harmanlıyorum. Tepsimiz hazır. Şimdi fırında iki yüz derece alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekmeklerimiz nar gibi kızardı. Kıyır kıyır kıtır kıtır oldu. Şimdi hava almaması için ya saklama kabın içerisine koyun ya da bir poşetin, yani buzdolabı poşetin içerisinde koyabilirsiniz. Ya da benim gibi cam kavanozun içerisine koyun. Böylece uzun vadeli bir kullanım süresi olur arkadaşlar. Çok uzun süre bayatlamaz ve her zaman çorbaların servislerinde, salataların içerisinde kıtır ekmekleriniz olur. Çorbamız dinlendi. Kroton ekmeklerimiz de hazır. Şimdi sunumumuzu yapalım. Şöyle size hem yoğunluğunu hem akışkanlığını göstermek istiyorum. Tam kıvamında çok lezzetli bir çorba oldu. Kroton ekmeklerimizi de çorbanın üzerine koyalım. Gördüğünüz gibi çorbayla birlikte birbirini tamamlamış oldu. Bugünlük tarifimiz bu kadardı. Umarım beğenmiştirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.